Merhaba arkadaşlar, bugün neredeyiz? Maşukiye'deyiz. Maşukiye ismini muhakkak daha önce duymuşsunuzdur. Maşukiye, Kocaeli ili Kartepe ilçesine bağlı bir belde. Eski adıyla Voçpe Hable'deyiz. Söylemesi bile başlı başına bir sorun. Bu isim çok eskilerden Kafkasya'dan gelen Çerkes kökenli kardeşlerimizin oluşturduğu bir yerleşim. Maşukiye, İstanbul, Bursa gibi büyük şehirlerin hengamesinden kaçan insanların kafa dinlemek için geldiği muhteşem bir yer. Gelin hep birlikte gezelim. Maşukiye'ye geldiğinizde ne mi yapabilirsiniz? O güzel bir soru. Bizim yaptığımız gibi balık yemeye gelebilirsiniz. Çünkü bu kenarda akan Aygır Deresi var. O derenin soğuk sularıyla yetişen alabalıkları afiyetle yiyebilirsiniz. Biz de bugün öyle yapacağız. Bu tip balıkhaneler, buradaki balıkhanelerde olmazsa olmazı tereyağı ve bal. Kıtır kıtır. Tavsiye edilir. Çocukken de çok severdim. Çocukken özür. Biraz sağa sola bulaştım. <clears throat> Çocukken de ömrüm yağlı ekmek yiyerek geçmiştir diyebilirim. Son zamanlarda Maşukiye Arap akınına uğrayan yerlerden biri. Nasıl ki Uzungöl Arapların akınına uğruyorsa Maşukiye de aynı şekilde Arapların akınına uğruyor. Haksız da sayılmazlar çünkü cennet gibi bir yer. İnsan buraya geldi mi ayrılmak istemez. Paranız varsa da muhakkak buradan yer alırsınız diye düşünüyorum. Maşukiye İzmit'e 21 kilometre, Adapazarı'na ise 36 kilometre uzaklıkta. Şu an güzel bir mekana geldik ve özellikle buraya gelmişken ne yenir? Balık yenir ve balık yiyeceğiz. Maşukiye, Kartepe'nin eteklerine kurulmuş güzel bir yerleşim. Doğasıyla, havasıyla ve eşsiz görüntüsüyle muazzam bir yer.
Evet, mis gibi balıklar geldi. Birazdan tadına bakacağız. Eminim ki güzeldir diyeyim. Neden diyeceksiniz? Ortam o kadar güzel ki, ortam güzel olunca muhtemelen balık da güzel olacak mıdır? Olacaktır diye düşünüyorum. Bir düzeltebilsem. <laughs> Evet, demin az önce kılçık geldi. Güzel güzel. En önemli şey kızarmış ekmek. Niye bilmiyorum ama kızarmış ekmeğe bayılıyorum. Çocukluğumda da çok severdim. Hala da çok çok seviyorum. Vallahi. Ruhumda böyle bir hamur işleri, ekmek. Bunlar benim dünyam ya. Evet. Afiyet olsun diyoruz değil mi? Biraz baldan da. Neredeyse balık ikinci plana geldi. <laughs> <clears throat> Bakalım. Bir dakika dur. Evet. Kaşarlı mantarım. Hı hı. Güzel. Uzuyor. Evet. Hı hı. Evet, gördüğünüz gibi bir şelale daha bulduk mu? Bulduk. Şelalenin varlığı bile insana huzur veriyor. Maşukiye dediğimizde insanın kulağına hoş geliyor değil mi Maşukiye? Maşuk sevgili demek. Erkek sevgili. Maşukiye yani sevgililer şehri gibi. O yüzden diyoruz ki bu güzel ortama eşinizi, çocuğunuzu ve sevdiklerinizi alın ve getirin. Evet, dışarıda. Dışarıda yağmur yağınca zaten yemeği de bitirmiştik. Apar topar içeri girdik ama mekan iç kısımda müthiş. Burada da çayımızı içeriz.
Çıkma. Şunu yapalım. Evet. Hemen bakmak gerekir. Evet. En fıstıklısından. Tutayım şunu. Evet, Maşukiye'ye geldiğinizde Maşukiye'nin o ortasından bir Aygır Deresi dediğimiz bir dere akıyor. Bu derenin sağında solunda restoranlar var. Biz de geldiğimizde acaba dedik nereye gitsek, işte o restoran mı bu restoran mı falan, ama geldiğimiz yer güzel miydi? Güzeldi. Gayet güzel bir şekilde oturduk, yemeğimizi yedik. Maşukiye'ye geldiğinizde ne yapabilirsiniz? Önce ondan bahsedeyim. Balık restoranlarına gidip yemeğinizi yiyebilirsiniz. ATV'lere binip çevre gezisi yapabilirsiniz. Bu çevrede birçok yayla var. Eğer birkaç gün kalacaksanız burada bu yaylaları gezebilirsiniz. Biz de buraya geldiğimizde hava gayet güzeldi. Günlük güneşlikti. Fakat birden yağmur bastırdı ve şu an hala yağmur var. Buraya güneşli günde de gelseniz, yağmurlu günde de gelseniz inanılmaz güzel bir mekan. Müthiş tavsiye edilir. Maşukiye'ye geldiğinizde buraya gelmişken Sapanca'ya gitmeyi asla ihmal etmeyin. Sapanca'da gezdiğinizde size keyif verebilecek yerlerden biri. Evet.
Ah ölmeden bir görseydim, düşebilsem toprağına. Ah ölmeden bir görseydim, düşebilsem toprağına. Yani fazla da bir şey beklemeyin. <laughs> Bu kadar çıkar. Evet arkadaşlar, bir gezimizin daha sonuna geldik. Videomuzu arabada sonlandırıyoruz. Neden diyeceksiniz? Çünkü yağmur aşırı derecede yağınca biz apar topar hemen arabaya bindik ve yolumuza devam etmeye başladık. Kendinize çok çok iyi bakıyorsunuz. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Abone olmayı unutmuyorsunuz.